Hayır.
동혁 본부장님, 민호.
Merhaba Leyva kanalıma hoş geldiniz. Bugün Dreamcatcher'ın birinci winini izliyoruz abi. Maison'la beraber almış. Böyle kapaktan falan gördüm. Kızlara bayağı ağlıyor ki zaten ağlaması normal. İlk win abi kaç senenin ardından sonra. Aa! Ya ben direkt uyandım. Bugün biraz geç kalktım. Uyandım, direkt baktım. Hani şey geldi abi, birinci yani win'i falan kazandık diye. <laughs> Ne? Ya benim en çok takip ettiğim kadın gruplarından bir tanesi bu arada. Ne kadar çok istenmese ve hani çok fazla mesela kanalda dinlemesek veya izlemesek de Spotify'da falan ilk 3 tane gruptan biri, yani ilk 3 kadın grubundan biri olarak en çok dinlediğim gruplardan biri olarak geçiyor Dreamcatcher. Çok hak ediyorlar mı? Sonuna kadar hak ediyorlar. Çok farklı iş yapıp da çok başarılılar bence. Hani başarılar zaten bence kimse bir şey diyemez. Yeteneklerine kimse bir şey diyemez. Ama ödül alamıyorlardı ne yazık ki. Bugün de bir Maison'la falan. Maison bu arada hani çok güzel bir şarkı. Ama bence benim direkt düşüncelerimi soracak olursanız hani böyle aralarında mesela birçok şarkısı var. Piri vardı, ne bileyim Deja Vu falan, böyle bir sürü çok sağlam şarkısı var. Hani aralarında mesela Maison'ı böyle hani sonlara falan koyardım. Hani bu ödül alması gereken yani şarkılardan bir tanesi. Maison yine çok güzel bir şarkı ama o kadar çok sağlam şarkıları falan vardı ki hani Oday falan olsun, bunlar çok daha böyle görkemli falan da. Maison'ın bu arada şey güzel. MV'si şey güzel, şarkı güzel ama MV'si böyle çok iyi gelmedi bana. Normalin üstü geldi ama şarkı bayağı sağlamdı. Yani bunların bütün hepsinin faktörü vardır diye düşünüyorum. Neyse abi direkt geçelim, izleyelim. Daha fazla Dreamcatcher'dan da video istiyorsanız video beğenip yorumlarda bunu belirtebilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Let's go.
4월 셋째 주 K-pop 테크닉의 종착지엔 누가 서게 될까요?
이번 주 트로피를 차지할 주인공은 지금 확인합니다.
Anlamamıza gerek yok zaten. Direkt hani encore yapıyorlar. Kim birinci kim değil. Uuu, Live Dive falan var bir de. Dice var, Still Live var. Cupid'i bu arada izlemedik DK'sin. Ben geçenlerde görüyorum. İstiyorsanız bakabiliriz o MV'ye de. Rakipleri çok sağlam bu arada. One.
4월 셋째 주 쇼챔피언 드림캐쳐 축하드립니다. 계속해서 소감과 앵콜 스테이지가 이어지니 꼭 함께하세요.
그리고 다시 보고 싶은 쇼챔피언 무대는 방송이 끝난 후 All the K-pop 채널에서 만나보실 수 있으니까 잊지 말고 확인하세요.
Ya.
그럼 땅콩미는 5월에 다시 만나길 약속하며 오늘은 여기서 인사드리겠습니다. K-pop 팬들의 취향을 저격할 레전드 무대가 있는 곳.
Always Music, Feel the K-pop. 가정의 달에도 역시 쇼일엔 땅콩미 잊지 마세요.
Vay be. İki Astro vardı. Ortadaki çocuğu tanıyamadım ya.
빠빠!
자, 이 사진 아까 제가 찍은 거 나만 잘 나왔지.
빠빠!
Lol. <laughs> Hayır. Kıyamam.
네, 우선 <laughs> 우리 이주원 대표님 그리고 이진 이사님,
Hayır.
동현본부장님, 민호 오빠, 필수 오빠, 그리고 우리 드림캐쳐 컴퍼니 가족분들 정말 너무 감사하고요.
C'ye bak, konuşamıyor bile. Ya, tatlış.
그리고 하나 실장님, 쌤, 은지쌤, 혜진쌤, 다윤쌤, 우리
Ay Ganyon var ya, hüngür hüngür ağlıyor.
은희쌤.
위위 식구분들 너무너무 감사하고요. 그리고 올라운더님과 리즈님, 그리고 수연 언니, 희연 언니, 성찬이, 우리 댄서분들 너무너무 <laughs> 감사합니다.
Ya.
감사해요.
그리고 우리 7명의 부모님, 우리 멤버들 너무 고맙고 <laughs> 우리 썸냐들 지치지 않고 저희 응원해주셔서 너무 감사합니다.
Ya. <laughs> Kıyamam.
<laughs> 감사합니다.
너무 감사해요.
감사합니다.
진짜 우리 정말 정말 제일 너무 사랑하는 우리 인썸니아.
Kesin ya.
인썸니아가 있기 때문에 우리가 있다는 거 <laughs> 평생 잊지 않고 우리 열심히
Ya.
<laughs> 라이브 어떡해?
<laughs> Live'ını yapacağız diye.
감사합니다.
Ne şarkıları çalıyor. Kıyamam ya.
숨이 막혀 저 멀리 사라져만 가는 내일
Ay umarım
땅을 울려
sadece birinci benimle kalmaz umarım ya. <laughs> Ya.
더는 못 속여 다 알고 있어.
Ya.
그 불투과의 빛을 따라가 All day all night 깊숙이 자리 잡은 그대 Break your heart now. Set my home in the jungle, Set my home in the polar. 지켜낸 나의 maison. Please someone fight for us.
Çiğ'ye bak. Allah'ım.
Ocean,
Ya.
desert. 지켜낸 나의 maison. Please someone fight for us.
Dami'de pek bir şey yok bu arada ya. Onu fark ettim de. Normal takılıyor.
Be my side.
Cu fena oluyor ya.
Oh, 날 더는 못 속여 다 알고 있어.
Duracakmış sen Yuhyun'un. Ay, umurunda bile değil ki. Niye umurunda olsun? İlk winlerini kazanmışlar kaç yılın ardından sonra. Yun.
그대 break your heart now.
İyi. Yanına bak ponçik.
지켜낸 나의 maison. Please someone fight for us.
<laughs>
Home in the desert. 지켜낸 나의 maison.
Canlıları bayağı sağlam bu arada. Geçen gün ben stage'i direkt kanala... Geçen gün stage'i falan kanatlamıştım ama çok sağlam bir canlıları var burada bu arada.
바람을 타고 다 물들여 모든 계절이 선명한 그 순간으로
Ya ağlarken bile var, acımıyor. Ya ama.
물에 잠긴 눈. Set my home in the jungle.
Ya.
Set my home in the polar. 지켜낸 나의 maison. Please someone fight for us. Set my home in the ocean. Set my home in the desert. 지켜낸 나의 maison.
<laughs> Kafayı yerler.
Please someone fight for us. 지나쳐버린 순간
Şunun sesi.
모른 척하는 너도 다 사라지는.
Ya. Punch.
Set my home in the jungle. Set my home in the polar.
Ya.
Set my home in the ocean.
Yeah.
Home in the desert.
Ya.
Someone fight for us. 감사합니다. 너무 감사합니다. 감사합니다.
Ya.
감사합니다. 감사합니다.
Niye tekrarladı? Ya.
감사합니다.
Ya. Ya. <laughs> Hayır. Tamam.
감사합니다. 감사합니다.
Tatlılar ya. Çok önceden kazanmaları gerekiyordu zaten. Çok yetenekli bir grup abi. Hani böyle bol bol verilmesi gereken comeback gelinine çok verilmesi gereken gruplardan biri bence. Hani yetenek açısından olsun, ne bileyim oyunculuk açısından olsun, MV'leri falan da çok sağlam ve anlamlı. Bilmiyorum. Geç gelen bir galibiyet ama sonunda geldi diyelim. Mutlu ve mutlu gözyaşları olsun, duygusal anlar falan olsun. Acıklı ve önemli şeyler bunlar Insomnia için hatta özellikle bir de yani grup videoları haricinde. Videonun son diyelim abi. Daha fazla Dreamcatcher'dan da video istiyorsanız video beğenip yorum kısmında bunu belirtebilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın, görüşmek üzere. Bye.